Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Mayıs Pazartesi günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün boğalar. Ulaşılmaza ulaşacaksınız artık. Yani sizin için e, ortada o engeller var, o engeller kalkacak. Yükünüzü de tutuyorsunuz maddi manevi. Çok fazla fikir almadan ilerlediği için karşınızdaki kişiler, yani hiçbir şey bilmeden ilerlediği için çok fazla yıkıntı yaşıyorlar maddi manevi. Onun üzüntüsünü, sıkıntısını da siz de kendi de çekiyor. Yüreğiniz şişmiş. Artık birlik beraberlik zamanı olmuş sizin için. Birlik beraberlik bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Yenilgiyi asla ve asla kabul etmeyeceksiniz de. Hop oturup hop kalkıyorsunuz sanki. Birileri sizi çok kızdırmış, çok da sinirlendirmiş. Ne sizsiz oluyor ne de sizle oluyor. Ayrılıp ayrılıp barışıyorsunuz. İşinizde çok fazla güçlendirmeler yapacaksınız. İşiniz, gücünüz çok mükemmel ötesi olacak. Emeğinizin hakkını alamıyorsunuz şu an. Bir sıkıntı var ama emeğinizin hakkını alamıyorsunuz. Oradan hakkınız geldikten sonra yapacağınız, edeceğiniz çok şeyler var. Sanki sizin sıkıntılarınıza kulak tıkamış kişiler de var etrafınızda. Eski yaptığınız işleri de yapmaya karar vereceksiniz. Eskiden yaptığınız işleri tekrardan sil baştan yaşayacaksınız.
İki parça bir parayı bir araya getireceksiniz, birine vereceksiniz. Çok candan karşılanıyorsunuz sanki. Sizi aileniz sanki sıkıntılarla, hayatla baş başa bırakmış gibi. Yani kendi gayretinizle bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz. Evet. Karma karışık duygular içindesiniz. Sanki maddi gücün olmadıktan sonra gözüme gözükme diyen bir kişi var. Yani mesleğin ya da e, maddi yönden iyi olmadığın sürece gözüme gözükme diye bir şekilde o engeli koymuş önünüze. Siz de hırslarınızı ön plana çıkartacaksınız. İki erkek büyük iş başarısını gösterecek. Bu eşiniz de olabilir, siz de olabilirsiniz. Menfaatlenemeyince, menfaatlenemeyince sizden çekip çekip gitmiş kişiler var. Hayatınızdan gitmişler. Teklif karşınızdaki kişiden çıkıyor. Şuraya gidelim, buraya gidelim diye. Ama eli cebine gitmiyor. Siz ödüyorsunuz bir şeyin bedellerini. Birine aşık olmuşsunuz ama devamı gelmemiş. Gelmeyeceğini de anlamışsınız aslında. Belki evli olduğu için de olabilir. Devralacağınız bir yer var sizin, bir restoran gibi, kafe gibi ya da yeme içme yeri gibi. Şu an aklınızda bile yok. Sanki önünüzde büyük bir leylek olmuş. Büyük bir leylek var önünüzde. Yuvanız değişecek sizin. Yüreğiniz sanki alev alev.
Artık bir yerlere sık sık gitmeyeceksiniz. Yani bir şey mi duydunuz, ne yaptınız, geri çekileceksiniz. Sizi suçluyorlar ama neden suçluyorlar bilmem. Elini beline koymuş kişiler var. Maddi yıkıntılardan mı, manevi sıkıntılardan mı, farklı bir problemlerden mi elini beline koymuş kişiler var. Aile dostlarınıza da çok kızıyorsunuz, içinizi kararttıkları için. Onların tuzu kuru ama sizin kuru kuru değil. Akıl veriyorlar ama şey yok. Yani iç açıcı bir şey yok. Dört sürprizi birden yaşayacaksınız önünüzdeki günlerde. Habersiz gelen misafirleriniz olacak size. Ama sizi çok da sıkıştıran e, bir ev sahibiniz mi, dükkan sahibiniz mi var, canınızı sıkmıyor değil. Ya da çok böyle şey istiyor, sizden zam istiyor. Her şey yoluna girecek, görmediğe döneceksiniz. Huzur sizin için çok önemli olacak. Maddi manevi sanki sizden sürekli açılmış eller çıkmış bir şeyler istiyorlar. Bıraktığınız kişi bayağı bir burnu sürtülmüş. Eskisi gibi değil, değişimler var. Kimin iyi olup kimin kötü olduğunu bazen anlayamıyorsunuz. Kimin iyi, kimin kötü olduğunu anlayamıyorsunuz. Ama çözeceksiniz. Sizi ayırmak için onun üstüne atılmış bir şeyler var. Başkalarıyla görüştüğünü söylüyorlar. Aslı olmayan şeyleri söylüyorlar size. Sizi ayırmak için yapıyorlar ama gözünüzle görmediğiniz bir şeye inanmayacaksınız.
Bir tesbih gibi bir hediye gelecek bir erkeğe. İlk önce planlarınız içinde nikah yapacaksınız. Geri kalanlarını birkaç ay sonraya bırakacaksınız. Bir şeyleri garantilemek için artık. Yani tam böyle barıştık diyorsunuz. Bir şeyler mükemmel gidiyor. Ondan sonra gene bozuluyor. O yüzden bozulmaması için nikah yapacaksınız. Adı konmuş bir şeyler olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.